Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biberli ekmek hazırlayacağız ama mayasız olarak hiç beklemeden. Buyurun yapımını görelim. Bir baş kuru soğanı küçük küçük doğradım. Burada 2 yemek kaşığı dolusu çörek otu, 2 yemek kaşığı dolusu susam, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kekik, kimyon. Baharatların miktarını kendi zevkinize göre arttırıp eksiltebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şimdi karıştırma kabımızın içine alıyorum. Şöyle bir avuç kadar da ceviz ekleyelim. Cevizimizi biraz küçültelim. Şöyle yaklaşık bir çay bardağı kadar cevizimizi iri parçalar halinde rondodan geçiriyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Yarım kilo lorun yarısını ekliyorum. Yaklaşık 250 gram kadar lor peyniri ekledim. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Bütün baharatları birbirine yedirelim, malzemeleri. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz böyle ara öğünlerde, öğleden sonrası çaylarınızın yanına o kadar güzel oluyor ki gerçekten müthiş bir lezzet ortaya çıkıyor. Hem de çok faydalı çocuklar için de. Çocuklar da seviyorlar bu biberli ekmeği. Gerçekten baharatlı olunca çok güzel yeniyor. Şimdi hamurunu yoğuralım. Bir adet yumurta kırdım. Bir su bardağı yoğurt ekledim. Yarım su bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ekledim. Bir paket kabartma tozunu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Evet, çok güzel karıştırdıktan sonra şimdi bu karışımın alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Unu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Önce 3 su bardağı un ekledim. Karıştırıyorum. Gerekirse tekrar ekliyorum. O yüzden kontrollü bir şekilde azar azar ekliyoruz öncesinde unu.
Evet, yaklaşık 3,5 su bardağı un kullandım. Gerektiğinde tekrar ekleyerek yumuşak kıvamda görüyorsunuz bir hamur elde ettim. Hiç beklemeye gerek yok. Hemen şöyle istediğiniz büyüklükte bezeler hazırlayabilirsiniz. Hepsinin boylarını eşit hazırlayalım. Evet, elimizde güzelce yuvarladıktan sonra şimdi fırın tepsimize diziyoruz. Belirli aralıklarla dizelim. Biraz aralarında boşluklar olsun. Genellikle mayalı olarak hazırlanır bu biberli ekmek. Fakat ben bugün mayasız hazırlamak istedim. O da çok çok güzel oldu gerçekten. Şimdi bir bardağın altını yağlıyorum. Yanımda bir kasede yağ var. Bardağı yağa batırıp gösterdiğim şekilde hamurlara bastırıyorum. Ortasında bir çukur açıyorum. Bu şekilde daha fazla malzeme ekleyeceğim içine. Bu şekilde bastırmazsanız bardakla daha az malzeme alır. Ama bu şekilde hazırlarsanız çok daha düzgün olur. Evet, bardağımızı yağlayalım. O yüzden yapışmaz. Çünkü yumuşak bir hamur. Çok sert bir hamur değil. Evet, bardağın altını yağlayıp yağlayıp gösterdiğim şekilde bastırıyorum. Gerçekten kahvaltıda da yemesi güzel oluyor. Eğer bu fazla gelirse derin dondurucuya atın. Tazeyken böyle ılık hale geldikten sonra derin dondurucuya atıp sabahları mikrodalgaya atıp şöyle ısındıktan sonra çayın yanında mis gibi oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Boşuna meşhur olmamış bu biberli ekmek. Hatay yöresine ait. Genellikle mayalı olarak yapılır. Fakat biz bugün böyle denedik ama gerçekten müthiş oldu.
Evet, hamurumuz poğaça hamuru gibi oldu. Ama mayalı hazırlanır genellikle. Mayalı da yapıyorum. O da muhteşem oluyor gerçekten. Evet, güzelce bastıralım. Bol malzeme ekleyelim. Hazırladığım malzeme tam yetti ama ben biraz bol bıraktım malzemeleri. Şöyle bastıra bastıra üzerini de güzelce düzelterek hepsini hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ısınmış fırında güzelce alt üstü pembeleşinceye kadar pişireceğim. Evet, ekmeklerimiz pişti. Mis gibi kokular yayıldı. O kadar lezzetli oldu ki bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hem de hiç beklemeden, mayalamadan pratik bir şekilde ekmeklerimiz hazır. Mis gibi oldular. Evet, bir tanesini böleyim, göstereyim. Gayet güzel, altı da üstü de güzel pişmiş. Buraya kadar da izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.